Paintball Hobby. Türkiye'de paintball oynamak isteyen oyuncular sahaları arayarak aldıkları rezervasyona göre ve kendilerine verilen en basit silah, giysi ve ekipmanlarla ve belli sayıda olmaları istenilerek genelde tek oynatılan oyun olan bayrak oyununu oynar. Sahalar çoğunlukla tahta, bidon, lastik ve basit doğal sutrelerdir. Ülkemizdeki yapıyı dünya paintball'una entegre olarak geliştirme ve paintball sporunu bir ekstrem spor hobi faaliyeti olarak yayma ve tanıtma çalışmalarına başladık. Paintball Hobby. Artık isteyen herkes kendisine istediği silah, giysi, ekipmanı alarak kendi yarattığı silah ve ekipman modeliyle oyunlarını oynayacak. Silah, ekipman ve giysilerinin kendi zevkine göre dizayn edebilecek. Kendi isteğine göre yaptığı paintball silah ve ekipmanları ile sahalara gidip oyun oynayacak. İsterse arkadaşları ile doğal ortamda kendileri paintball oynayabilecek. Kişi sayısı sınırlı olmadan en az iki kişi de olabilir. İstediği yerde paintball oyun eğlencesini yaşayabilecek. Bizlerin Avrupa'nın en büyük sahasında ilk olarak yapacağımız turnuvalara oyuncular kendi ekipmanları ile oyunlara katılabilecek. Tactical Paintball modelinde oyuncular kendi oyun silahı ve ekipman tarzlarını yaratacaklar. Tactical Paintball tarzını yarat ve paintball oyna.